Ben Tek Gıda İş Sendikası örgütlenme uzmanı Yunus Durdu. Burada tam altı yıldır Tek Gıda İş Sendikası Bel Karper Fabrikası ile ilgili hukuk mücadelesi vermektedir. Sendikal mücadele vermektedir. Biz bu işletmede örgütlendik. Örgütlendik ve biz Çalışma Bakanlığı'nın yetki vermesine rağmen bu işletmede e, işveren sendikanın yetkisine itiraz ederekten tam altı yıl hukuk mücadelesi verdik biz işçi arkadaşlarımızla beraber. Ve bu işçi arkadaşlarımız tam altı yıl sonra Yargıtay'ın onay vermesiyle burada sendika Çalışma Bakanlığı'nın da yetki vermesiyle biz burada yetkili sendika olduk. Bel Karper işvereni dünyanın yirmi beş ülkesinde faaliyet göstermesine rağmen ve buralarda on yedi bin çalışanı var. Sadece Türkiye'de, Türkiye'nin haricinde sendikalı olmayan bir yerleri yok. Ama Türkiye'deki yasaların esnekliği ve Türkiye'deki Çalışma Bakanlığı'nın kendi kanunlarına, yasalarına sahip çıkmadığından yabancı sermaye buradaki Türk işçilerinin hak ve hukukuna saygı duymadığı gibi hukuku da çiğnemekten de geri kalmıyor.
Adım Engin Arslan. on dört yıldan beri Bel Karper firmasında makine operatörlüğü yapmaktayım. iki bin on beş yılından beri de Tek Gıda İş Sendikası'nda örgütlendik. Yargıtay'ın iki bin yirmi bir yılının başında verdiği kararla toplu iş sözleşme hakkını kazandık. Mayıs on yedide greve çıktığımızdan beri kanun tanımaz Bel Karper işverenleri her türlü hukuksuzluğu denemeye başladı. İş akdi, e, iş akdi askıda olan arkadaşlarımızı işten çıkartarak yerine kaçak işçi almaya başladı. Biz bunları tespit ederekten Çalışma Bakanlığı'na bildirdik. Fakat kanun tanımaz Bel Karper firması bu, e, Çalışma Bakanlığı'nın verdiği yetkiyi tanımamaktadır. Ben diyor kaçak işçi alırım diyor. Her gün her gün servislerin önünde, e, durdurup kontrol ettiğimizde birer ikişer üçer kişi hep kaçak işçi gelmektedir. Biz burada hakkımızı ararken Çorlu Kay-, Kaymakamı ve Çorlu Jandarma Komutanlığı her seferinde bize on iki bin sekiz yüz dört lira ceza kesmektedir. Fakat biz hakkımızı nerede arayacağız ve bu olaya kim dur diyecek?
Ben on yedi yıldan beridir Bel Karper firmasında çalışıyorum. iki bin on beşten itibaren örgütlenmeye başladık. iki bin yirmi bir Ocak ayından itibaren de yetki belgesini Yargıtay tarafından aldık. Sözleşmeye fabrika yetkilileri yanaşmadı. Biz de Mayıs, on yedi Mayıs'tan itibaren greve çıktık. Bugün grevimizin yüz on üçüncü günü. İşverenimiz iş hakları, askıda olan işçileri işten çıkartıyor. Kendilerine göre bir bahaneleri her zaman var. Onların yerine de eleman almaya çal-, alıyorlar.
Tespit ettik onları. İş, e, İşkur'dan tespit edildi. Fakat onlar hala inat ediyorlar. İşçileri içeri sokmaya çalışıyorlar. Biz de kapının önünde eylemdeyiz. Servisler, kaçak işçi olan servislerin hiçbirini içeri almıyoruz. İçeri alınmıyor işçiler. Hala bekleniliyor. E, jandarma ve kaymakam tarafından da bize on iki bin sekiz yüz dört lira da ceza yazılıyor her gün. Biz bu işe Çalışma Bakanlığı olsun, yani kim yetkiliyse bu işe bir çözüm bulmalarını bekliyoruz. Yardımlarını bekliyoruz.
Biz Bel Karper işçileri olarak yüz on üç gündür grevdeyiz. Ben buraya iki bin ikinin, iki bin ikide işbaşı yaptım. Yaklaşık yirmi yıldır buradayım. Biz şu anda mücadelemize devam ediyoruz. Biz burada Çalışma Bakanlığı'nın verdiği yetkiye göre, Yargıtay'ın vermiş olduğu yetkilere göre, kanunlara göre hareket ediyoruz. Biz yasa dışı hiçbir iş yapmıyoruz. Ama biz şu anda burada grevde olan arkadaşlarımızın yerine, e, işveren vekilleri grev kırıcılığı yaparak, e, iş, iş, bazı arkadaşların iş haklarını feshederek buraya başka işçiler getirmeye çalışılıyor. Yani grevdeki işçinin yerine işçi alınmaz. Grevdeki işçinin iş haddi askıdadır. Yani biz bunu biliyoruz. Kanunlara göre hareket ediyoruz. Kamuoyuna ve emekçilere sesleniyoruz ve Çalışma Bakanlığı'na sesleniyoruz. Bizi hükümetimize buradan sesleniyoruz. Yargıtay'ın vermiş olduğu bir kararın arkasında kim duracak? Biz burada tespit ettiğimiz kaçak işçileri tespit ediyoruz. Servislerin bazıları içeri giriyor, bazılarını kaçak işçileri olanları da bildiriyoruz, söylüyoruz ve, ve de burada tutanak tutturuyoruz. Kaymakamla, jandarmayla burada tutanak tutuldu. Aynı şeyler gene devam etmektedir. Biz kime sesimizi duyuracağız? Biz emekçiler olarak kime sesimizi duyuracağız? Biz neden buradayız? yüz on üç gündür biz burada grevdeyiz.